Merhaba arkadaşlar. Biz Ayaz'la parka gidiyoruz. Hava çok güzel. Ayaz, sen de merhaba demek ister misin?
Hadi parka mı gitsek ya?
Merhaba demek ister misin?
Evet.
Bak bakalım.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Biz parka gidiyoruz. Kumla oynamaya gidiyoruz. Bakalım parkımızda kimler var? Parka gidince tekrardan çekeceğiz.
Pa- parkta kim var?
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz Ayaz'la parka giderken laleleri gördük. Ayaz da laleleri çok sever.
Çok güzel.
Evet, çok güzel açmış.
Ama bu nasıl geziyor?
Baksana, çok tatlı renkleri Ayaz. Çok tatlı değil mi? Gel bak, bu tarafta daha çok var. Gel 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 gel.
Orada da var.
Evet.
Sen ayara, ayara bakalım.
Evet. Biz parka giderken laleleri görünce yolumuzu değiştirdik. Zaten açmalarını bekliyorduk. O kadar güzel ki.
Bunu, bunu dokunacak mı?
Gel, dokunabilirsin. Ama çok tatlı, çok güzeller.
Hadi dokun.
Bak çok güzeller oğlum. Bak çok güzeller.
Anne.
Parkta görüşürüz.
Çok güzelmiş değil mi?
Evet.
Hadi, hadi kum nerede?
Kumlu parka gidiyor. Evet arkadaşlar, biz parka geldik.
Evet arkadaşlar. Parka geldik.
Sonunda parka ulaştık. Ayaz kumunla oynayacak şimdi. Bakalım nasıl oynayacak. Onları atabilirsin. Atabilirsin onları. Heh. Bazen çıkabiliyor öyle şeyler. Ağaçlardan düşüyor. Hava çok rüzgarlı olmaya başladı. Biz güneşli diye çıkmıştık ama e, çıkınca hava birden çöktü. Daha fazla kalabilir miyiz bilmiyorum. Biraz Ayaz tadını çıkarsın istiyorum. Ayaz biraz oynasın. Küreğimizi getirdik değil mi Ayaz? Arabalarını ne getirdin bakayım, onları göster.
Bakın.
Oo, çok güzel. İki tane araba getirmiş yanında. Çok fazla getirmiyoruz. E, çünkü kaybolabilir. Taşıması zor, kirleniyor vesaire. Çok fazla taşımayı sevmiyoruz biz Ayaz'la birlikte.
Ya.
Az getiriyoruz. Ayaz, kum nasıl? Güzel mi? Beğendin mi?
Arası çok güzel.
Evet, Ayaz kumu çok sever. Suyu çok sever. Bıraksan sabaha kadar oynar. Onu da atabilirsin. Onu da atabilirsin.
Bu neymiş abi?
Bilmiyorum, kağıt gibi bir şey. Atabilirsin anneciğim. Burada böyle diğer büyük bebeklerimiz var.
Terli çok. Abla bu yabancı adamı kesiyordu değil mi?
Abilerimiz, ablalarımız var. Evet canım, tehlikeli olabilir.
Ne adamı kesiyor yani?
Çok tehlikeli, dikkat etmeliyiz.
Buldum.
Yok. Hadi kumunla oyna, kovanı doldur. Burada fazla kumumuz yok. Taşlı aslında. Ama e, şu anda elimizde bu park olduğu için buraya geldik.
Yani.
Onu da atabilirsin. Çöp gelmiş Ayaz'ın eline. Güzel güzel. Ayaz kumlarıyla oynuyor. Küreğimizi aldık. Kazmamızı aldık. Ayaz ısrarla içinden bir şeyler ayıklamaya devam ediyor. Bakalım Ayaz nasıl oynayacak?
Evet Ayaz. Güzelce oynuyoruz. Hava çok böyle soğuk olmaya başladı. Burada öğrencilerimiz var. Öğle arasına çıkmışlar. Biz de Ayaz'la geldik. Burada oynuyoruz. Şu anda bizim okul muhabbetimiz yok. O yüzden biraz keyfini çıkarıyoruz. Hadi güzelce oyna bakalım. Şey, kovanı doldurabilirsin. Güzel güzel kovanı doldurabilirsin. Fazla kum yok aslında. Biraz da çamur gibi.
Ne?
Nemli gibi. Ver bakalım, onu ben uzağa atayım.
Diken çok.
Al bir tanem.
Diken çok ne yapıyor?
Bilmiyorum.
Evet, diken çok değil. Babam böyle arabada gidiyordu. Böyle diken çok değil. De kesiyordu.
Oo, evet. Çok tehlikeli.
Böyle orada böyle diken çok var mı? Adam gidiyor gidiyor böyle kesiyor.
Oo, dikkatli olmalıyız.
Böyle böyle baba o kesmiş. O kesiyor.
Kesici şeylerden uzak durmalıyız. Çocuklar çok dikkat etmeli. Evet. Ayaz hangi ara?
Babaya selam baba.
Babalar? Çok güçlü babamız.
Döve kırmaları.
Çok güçlü, evet. Ayaz arabalarını gösterir misin? Hangi arabalarını getirdin? Oo! Hangi?
Kamu. Bu ne?
Evet, kamyon.
Bu
Hmm, ambulans.
ambulans.
Evet, çok güzel.
Nanik nanik.
<laughs> Tamam. Tamam, güzelce oyna.
Bu kesme olsun, bunu kessin.
Ay tamam.
Bu adam olsun, kessin bunu.
Tehlikeli oyunları oynamayalım. Dikkatli olmalı, tamam mı?
Ben adam büyük.
Of, ne oluyor burada?
Bak burada kesme var anne.
Kaza oldu. Ay, dikkatli olmalıyız.
O uçuyor böyle.
Ay, çok üzüldüm ben şimdi o arabanın haline.
Bak Gördün.
Gördüm bir tanem. Ben seni izliyorum.
Ama açabilir misiniz ya?
Neyi bir tanem? Ona elin yetişmez. Sen önündeki taşlarla oyna, kumlarla oyna. Fazla kumumuz yokmuş gerçekten. Her taraf taş gördüğünüz gibi. Ama yapacak da fazla bir şey yok.
Ambulans nerede?
Elinde. Ayaz, elindeki ambulansı görmüyor musun ya? Kocaman taş. Düz taş biraz. Biz denizden taşlar toplamıştık, hatırladın mı? Onlara benziyor biraz. Evet arkadaşlar, biz Ayaz'la tatile gittiğimizde babamız bizimle gelememişti.
Yapıyor bak. Aa, bu son ses geç.
Biz denizden Ayaz babamıza taş toplamıştık değil mi?
Onu atma.
Atmam. Saklarım ben bunu. Bakın şöyle güzel bir taş buldu Ayaz bana. Çok mutlu oldum. Bunu her zaman saklayacağım. Evet Ayaz bakalım ne kadar oynayacak. Ayaz üşüdüğü zaman, acıktığı zaman bana söyleyecek değil mi? Evet. Şimdi videomuza biraz ara verelim arkadaşlar. Ayaz bay bay demek ister misin?
Yapabilir misin?
Bir bay bay demek ister misin? Biz oynamaya devam edelim.
Bye bye.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın de. Abone olmayı unutmayın de.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.